Filiz Çeyiz'den merhaba. Evet, pike takımını göstermek istiyorum sizlere. Camdan bu tarafını gösteremediğim için dışarıdan başladım çekmeye. Evet, ayak ucundan ve iki yanlarından yere kadar kırlentleri, uyku yastıkları, nevresimi ve lastikli çarşafı. Biz pikeye içine böyle makine kaneviçesi serpmeler attık. Göstereyim size. Bir de kapağını göstereyim yakından. Evet, kapağımız da bu. Yine çift kat pile. Dantelini kullandık. Müşterimizin danteli vardı. Lale danteli. Kaneviçelerimiz de lale örnek. Attık tomurcuklar. Evet, buradan da yere kadar ve yanlarımız on beş sıra nervür bandı. Bu da pikemizin köşesi. Evet, şöyle karşıdan yine tekrar gösteriyorum. Nevresimi, uyku yastıkları. Uyku yastığını da yakından gösterelim. Birer tane lale. Sahibi güzel günlerde kullansın. Evet, şöyle yukarıdan da çekelim.